Selamlar. Bundan 3 yıl önce dünya rekorları hakkında bir seri yapmıştım ve geçen 3 yılın ardından bu seriyi yenilemeye karar verdim. Öncelikle hatırlatayım, bu rekorların hiçbiri tam anlamıyla doğrulanmadı. Sadece araştırmalarım sonucu daha iyilerine denk gelmediğim için bunları seçiyorum. Hazırsanız başlayalım. En uzak no-scope 169 metre ile Fury Veox'tan geliyor. En uzak R1895 atışı TF Machine YT 184 metre ile. Klasik maçta Sanhok haritasında en hızlı win 10 dakika 56 saniye ile Blaze Ninja'ya gidiyor.
है, बॉट है, बॉट है, बॉट है।
Yeni gelen Firavun modu için de bir rekor geçtiğimiz günlerde Ersin Yekin ve topluluğu tarafından kırıldı. Firavun'u can barı gözükmesinden itibaren 6,26 saniye içerisinde tam 40 kişinin katılımıyla öldürdüler ve bu rekoru kırmayı başardılar.
Tamam. Kaç kişiyiz ya? Ufuk sen iyi sayarsın.
Bilmiyorum ki abi, gözükmüyor ki. Şu an 40 var gibi. Herkes burada gibi.
Bence 40 yoktur ya.
Hani bir 30 var yani rahat. Yani
Arkadaşlar bekleyin, taramayın. Taramayın, bekleyin. Birazcık sağa sola geçelim şöyle. Tamam. Birbirimizi vurmayalım.
Kanka nerede doğuyor? Nerede doğuyor?
Kanka şurada şurada şurada. Aa bak doğuyor, bekleyin.
yaratık uyansın bir.
Ha tamam.
Uyansın.
Bekleyin. Bende bomba var, şunları at. Lan atamıyorum. Yuh, nasıl kasıyor? Heh. Arkadaşlar bekleyin. Tamam, tarayalım mı?
Uyansın bir.
Tara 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 tara.
Öldü bir tane abi. Öldü.
Lan oğlum. Beni vuruyorlar.
Öldü mü lan? Öldü galiba.
Öldü öldü. Öldü. Öldü.
Bitti lan. Bitti bitti bitti. Bitti.
Planörden en iyi drive-by Reed Nacho'ya geliyor. En iyi Kar 98 trickshot toplamda 720 derece dönüş ile Panda'dan geliyor.
Tek bomba ile alınan kill 99. Tabi yerseniz. Bu videoya sonradan tekrardan geleceğim. Bomba ile alınan en uzak kill 117 metre ile Wild Stark. En hızlı 1 vs 6 Thunder.
احا احا.
اقسم بالله عامل لك cover اسطوري.
Dünyanın en azılı hilecisi. Bu hileci 6000 metreden kill almış, yerseniz. Bu videonun da ispatını yapacağım. Bu olay üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala gizemini korumaya devam ediyor. Adamın biri köprünün bir tarafından diğer tarafına Toros'la uçtu. Evet, yanlış duymadınız ve hatta şu anda da görüyorsunuz. Sizce bu hile miydi yoksa temiz miydi? Sizce bu devasa karakter hile mi yoksa bug mı?
<laughs> O ne lan? O ne? <laughs> Selamlı boss çıktı. O ne oğlum?
Sunucunun çöktüğü bir anda PUBG Mobile oynayanınız oldu mu bilmiyorum. Ama bu arkadaşlar sunucu çökmesinden etkilenmemiş ve oyuncuların nerede olduğunu merak edip uçağın son rotasına hareket etmişler. Ve karşılaştıkları manzara ise adeta bir mezarlık olmuş.
Ve Sari body है।
Dünyada ilk kez turnuva finalinde tava fırlatma özelliğiyle alınan kill S9 Hahadep.
Only has two kills, but this will make it big for Sem9 if they can get the chicken dinner. Now receiving a lot more information here. Dev speeding up. What? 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 He got it back in! He got it back in! Sem9 with chicken dinner!
Ini tak ada apa-apa sebenarnya. Kid nampak target, tembakan lepaskan. Kid pun nyawa tidak ada. First kid tidak ada. Dev boleh kena kelas, tembakan lepaskan. 1v1, Aisha tak ada nyawa.
Oh, dan oh, tapi Aisyah dah balik nyawa dia balik. Macam ini satu situasi yang sukar. Nampak kayaknya ada pula first aid kit tiba-tiba untuk Aisyah. Jadi ini merupakan fair fight dan Man dan Kid memberikan informasi kepada dua-dua player ini. Siapa yang akan dapat pen dia keluarkan. Ah, dia balik.
Wah!
Ay, kena pen gila.
Dia dapat!
Mak.
Apa dia yang berlaku? What?
Kena pen gila. Bapak lah. Seçimlerimde Türk oyunculara yönelik pozitif ayrımcılık yaptığım doğrudur. Bu tarz videolar yapan tüm kanallar kendi ülkelerinden daha çok kaynak toplayabildiği için kendi ülkelerindeki oyunculara daha fazla ağırlık vermişler zaten. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini isterseniz beğeni bırakmayı unutmayın. 500.000 yolundaki desteklerinizi bekliyorum efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.